Merhaba, Kahvaltı Festivali'ne hoş geldiniz. Bu yıl ikincisi düzenlenen Kahvaltı Festivali'ni nasıl buldunuz acaba?
Ee, heyecanlı. Bizim için ilk defa. O yüzden e, günün nasıl gelişeceğini merak ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Peki kahvaltının ve önemi sizce nasıldır? Yani kahvaltı ya- yapar mısınız sık sık?
Ee, temel hareketlerimden bir tanesi hayattaki. Yani son on iki senedir evden kahvaltı etmeden çıkmıyor olmakla övünüyorum ama bugün kahvaltı festivaline gelirken kahvaltı edemedim. Çok erken çıkmamız gerektiği için bunu bozmuş oldum.
Merhaba, Kahvaltı Festivali'ne hoş geldiniz. Ee, boyoz seviyor musunuz acaba?
Anne bak, bütün bilgileri aldım.
Çok severiz.
Ee, Türk kahvaltısının lezzetlerinden hangilerini tattınız?
Karadut reçeli. Ee, şimdi daha yeni geldik biz zaten.
Anne, o haberlerde miyiz?
Süt reçelini tadıyoruz.
Haberlerde miyiz?
Evet.
Peki boyozun yanında neler tüketmeyi seversiniz?
Aa, Boyozun yanında yumurta gider biliyorsunuz.
Ben, ben
Bazen peynir gider, bazen çemen gider.
bana da sormayacak mısınız?
Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bana
Burada rengarenk farkındalık yarattık boyozlarda. Vatandaşımızın damak tadına göre daha da kaliteli, daha da lezzetli bir ürün çıkardık. Elmalı boyozumuz olmak üzere tutti fruttili, portakallı, ıspanaklı, kıymalı ve tahinli boyoz. Tabii ki İzmir'in olmazsa olmazı çikolatalı boyozumuz da mevcut. İzmir bombası gibi ve sade boyoz ve kuru poğaçalarımızla İzmir Kahvaltı Festivali'nde ürünlerimizi tanıtmak ve beğendirmek için halkımız için hizmet için hazırdayız.
Boyoz bir sanattır, böreklerin şahıdır. Altına bir kağıt koy, ısırdıkça dağılır diyoruz.
Peki kahvaltıda sizin için reddedilmez olan bir yiyecek var mı?
Tabii ki de. Peynir mesela. Peynir e, reddedilmez bir yiyecek. E, boyoz, unlu mamuller. Ve biz de onların yanına şöyle e, kahvaltıdan sonra tarzında ekler ve profiterol de geldik.
Peki burada bir sürü tatlı görüyoruz. Acaba e, bunları biraz daha bize açıklayabilir misiniz?
Tabii. Şöyle e, eklerimiz var. E, mandıra kremasından yapılıyor kreması. Üstünde e, özel sosumuz var. Profiterolümüz var. Profiterolümüz de kendimize özel e, dökme profiterolümüz. Sosu da e, sadece bize özel. E, bir de kendi yaptığımız dondurma çeşitlerimiz var.
Koku.
Tat, tadıyoruz. İlk önce kokluyoruz.
Evet.
Lütfen yudumlamayalım ama önce. Aynen aynen. Şimdi ilk önce kokluyoruz. Sonra ağzımızın içine küçük bir miktar alıyoruz. Şu anda değil ama. Ağzımızın içinde doğru nefes taktiğiyle nefes alıyoruz ve yutuyoruz.
Önce kokluyoruz. Herkese dağıttık mı?
Öncesinde şimdi normalde ısıtmamız gerekiyor. Niye ısıtıyoruz? Yağın içindeki bileş-, bileşenler ortaya çıksın diye ve o aromalar daha yayılsın ki biz onları hissedebilelim diye.
Peki bir şey soracağım.
Şimdi burada r-, olmaz.
Isıtmadan olmaz mı?
Ya soğuk zeytinyağıyla ısıtılmış ye-, zeytinyağı arasında ciddi fark oluyor ve ısıtılmış yağda o aromaları alabiliyoruz.
Bu da bu da küçük bir şey galiba.
Ortaya çıkması için. Tiyo, aynen. Şimdi e, renk kalite parametresi değil. Ne olur rengi aldanmayın. Yani çok güzel böyle işte altın sarısı diyorlar, al-, bilmem ne yeşil diyorlar. Renk kalite parametresi değil. Isıtıyoruz. Hemen açar açmaz kokluyoruz burnumuzu içine sokarak. Evet. Baş, hemen ben alayım. Ya şöyle, tadım aslında bir özgürlüktür ve özgürce ifade etmek gerekiyor.
Hocam.
Siz ne kokusu alıyorsunuz?
Zeytin kokusu aldım.
Başka? Evet.
Hocam bu ilk sıkım mıdır sizce? Hadi bakalım. Ben gördüm. Hocamızı da test ediyoruz bu arada.
Süper, tamam. Başka?
Ufaklık ne diyor?
Kokla bakalım. Başka? Evet, arkada daha tatmıyoruz ama. Sadece kokluyoruz. Sadece kokluyoruz lütfen. Çünkü bir şey yapalım. Evet, siz de nasıl bir koku aldınız?
Taze ot kokusu gibi. Meyve, yani öyle.
Tamam.
Değişik kokular alıyoruz şu anda. Herkes hissetti.
Evet, evet. Evet. Eş.
Eş durumu.
Biraz sert geldi, acımtırak geldi bana.
Meslektaş eş.
Tada baktık bile.
Tat, tattınız mı?
Tattım tattım.
Hocam bir kere puanı kırıyoruz.
Aynen.
Puanı kırıyoruz.
Eşiniz öğretmedi mi ya?
Beklemedi yani.
<laughs> Şimdi tadıyoruz. Ağzımızın içine küçük bir parça yağ alıyoruz. Sonrasında benim yaptığım gibi lütfen yutmuyoruz hemen.
İçeride böyle bir sirkülasyon yapıyoruz.
Dilimin üstünde yağ dururken nefesi ağzımdan alıp burnumdan veriyorum. Bu zamanla alışılacak bir şey. Şimdi bakın, e, dilinizin arka tarafına doğru üstte ve yanlarda bir acılık hissettiniz. Bu acılık olumlu bir özellik. Kokuda da aldık biliyorsunuz. Yakıcılık için de boğazı yakması gerekiyor. Doğru nefes almayanların boğazı yanmaz yalnız. Onun için güçlü nefes almanız gerekiyor. Çünkü havayla temas etmesi gerekiyor.
Yani evet, yakıcılığı da var. Şimdi şöyle söyleyeyim, sizin sorduğunuz soruya, acılık ve yakıcılık yüksek olduğu zaman genelde ilk, yani erken hasat olmuş oluyor genelde.
Evet. Şu anda da öyle yazıyor.
Şimdi ha, ee, sizi tanıyalım isterseniz.
Hocamız da buradan.
Eee, ismim Nural Karagözlü, eee, gıda mühendisiyim. Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yüksek lisans doktoramı orada yaptıktan sonra, e, yaklaşık bir yirmi dört yıldan, yirmi dört yirmi beş yıldan beri Celal Bayar Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Çalışma alanım gıda mikrobiyolojisi, gıda güvenliği diyeyim çok, e, daraltılmış olarak. E, bu şekilde Karşıyakalıyız.
Evet. Ya <laughs> şimdi <laughs> evet,
Pardon. Pardon.
Önemli bir detay.
bir Karşıyaka için o zaman bir alkış istiyoruz.
<laughs> Evet.
Cem Bey, sizden de özellikle. Şimdi gıda güvenliği dediğimiz zaman öncelikle neyi anlamamız gerekiyor?
Ee, neyi anlamamız gerekiyor? Zaten konu başlığımızda gıda güvenliği neden önemli? Çünkü, e, sağlıklı, güvenilir ve yeterli gıdayı, e, almak her insanın en temel hakkı. Ve bu, e, aldığımız gıdayı, tükettiğimiz gıdanın da güvenli olması, nedir güvenli olması? Yani bir gıdayı tükettiğimiz zaman beni hasta etmiyorsa, tükettiğim anda has-, hasta etmiyorsa, artı zaman içerisinde çeşitli birikimler yoluyla herhangi bir şekilde hastalık etmeni oluşturmuyorsa bu bizim için bir güvenli gıdadır. Ve, e, dediğim gibi konunun başında da, e, en temel hakkımız aslında. Yani yeterli, sağlıklı ve, e, güvenilir gıdayı, e, elde etmek en temel hakkımız.
Evet, aslında şimdi gıda güvenliği bu pandemiden sonra savaşlarla birlikte özellikle e, gördüğünüz gibi iklim değişmeleri ve krizleriyle birlikte daha da ön plana çıktı sanırım.
Aynen. Evet, evet, evet. Ee, ya aslında ben dediğim gibi yaklaşık bir otuz beş seneden beri üniversitedeyim. Dolayısıyla benim en, e, temel gündemim hep gıda güvenliğiydi. Ama bu Covid döneminden sonra gerçekten bu çok daha, e, bir, e, gündemimize taşındı ve Covid'in bu kadar, e, ortaya çıkış noktası bile aslında gıda güvensizliğinden ortaya çıktı. Yani işte, e, Çin'de, e, o yarasaların vesairelerin hayvanlarla taşınan, gıdalara taşınan ve ondan sonrasında da en çok önlemini almaya çalıştığımız noktalar gıdaydı. Yani eve aldığımız gıdaları işte özel bir şekilde yıkamaya, onları kendimizce dezenfekte etmeye, e, çalıştık. E tabii şimdi geldiğimiz noktada bir iki bin elli yılı var önümüzde. Küresel ısınmanın bizim için çok böyle, e, ütopik gibi duran ama aslında çok da bize yakınlaşan bir, e, süreçteyiz ve bu sürecin, e, gıda güvenliği açısından çok büyük, e, etkileri de maalesef olacak. E, peki nedir bu tehlikeler diyebiliriz?
Evet.
E, biz aslında teorik olarak derslerimizde bu tehlikeleri fiziksel, kimyasal ve biyolojik diye ayırıyoruz. Yani E, nedir bunlar? Hiçbirimiz tükettiğimiz bir, e, gıdanın içerisinden bir saç parçası çıksın istemeyiz.
Radyo Ege ile açılış ve müzik. Süt Rüyası Peynir Okulu ile geleneksel şirden mayalı salamura peynir yapımı.
E, evimizde yaptığımız bir yemekten bile saç çıktığı zaman bir burnumuzu kıvırırız. Ama tabii saç aslında o kadar zararlı değil.
Bu da gıda güvenliği neden önemli?
En azından ağzımızdan çıkarırız.
Varsa ben
Veya yutsak bile bir atımı söz konusudur. Ama önemli olan aslında bizim gözle görmediğimiz ya da görsek bile bize daha çok zarar verecek. Mesela bir iğne parçası, bir cam parçası veya işte, e, pestisitler, tarımsal ilaçlar, hormonlar, antibiyotikler, bunları tespit edemiyoruz. Yani ev boyutunda tespit edemiyoruz. Ee, birçok mikroorganizmalar, hastalık yapan mikroorganizmalar, işte Covid bu son yıllarda hayatımıza giren bir e, noktaydı. Bu mikroorganizmalar hepsi bunlar gıda güvenliğini olumsuz yönde etkileyen faktörler.
Evet, aslında e, yani e, sizin de dediğiniz gibi tabii ki üretim aşaması çok önemli. İşte cam karışması, işte saç karışması veya farklı şeylerin içine dahil olması çok çok önemli.
Tabii ki.
E, ama bizim bir de göremediğimiz, sizin de dediğiniz gibi işte pestisitler, e, farklı maddeler gerçekten e, toplana toplana geliyor ve gümbür gümbür de bunların kötü kötü sonuçları karşımıza çıkmak üzere.
Evet. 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 Evet.
Gerçekten e, kimyasal ilaçlar, işte kimyasal gübreler, hormonlar e, tarım alanlarında ciddi bir tehlike olarak karşımıza çıkmakta.
Evet. Evet, küflerin ürettiği bazı e, mikotoksin diyoruz.
Evet.
Küflerin ürettiği yine gözle göremediğimiz özel analizlerle saptayabildiğimiz e, mikotoksinler. Bunlar e, ve maalesef yani gelecekte bunların daha çok e, gündemimizde olmasını sağlayacak yönde e, ilerliyor. Yani bu küresel ısınma vesaire hepsi bunları çok daha fazla gündemimize taşıyacak.
Evet.
Siz kimsiniz?
Evet. Ben psikolog İpek Günay Baydaroğulları.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi de bir tanıyalım.
Eee, ismim Pelin, Pelinay. Ben de ebeyim on üç yıllık. Özel sektörde çalıştım. Şimdi İpek Hanımlarla birlikte çalışıyoruz. Eee, çocuklarla, ebeveynlerle destek olmaya çalışıyoruz.
Ama çok zor bir meslek ebe.
Evet.
Evet.
Yani çok geniş bir ebe şeyi var. Kültürü var memleketimizde ama ebeleri severiz.
Espri bir yana gerçekten de öyle. Yüzde altmış koruyucu sağlık hizmeti verip yüzde kırk doğum ve bebeklerle aslında meşgul oluyoruz. Yüzde altmış kırk, e, altmışı dediğimiz şey koruyucu sağlık hizmetlerinde bütün bağışıklama sistemi bebeklerde ve yetişkinlerde de öyle. Kanser taramasından tutun da bunlara hizmet veren bir bilim, e, meslek dalı aslında.
Ama bu meslek yavaş yavaş ülkemizde azalıyor değil mi?
Aslında re-, artıyor. Ee, evet,
Artıyor.
Evet. Çok
revaç artıyor.
Biz gö-
revaçta ve ihtiyaç duyulan kısma geçiliyor aslında şu an.
yani birazcık şimdi tabii tepki de almak istemiyorum ama e, tepki de almak istemiyorum ama e, bu iş artık daha çok kadın doğum uzmanları, e, ebelerin birazcık azaldılar diye. Yanlış mı? Bir erkek gözüyle tabii bu.
Bir baba.
Haklısınız, böyle gözlemlemiş olabilirsiniz. Kadın doğum hekimlerinin görevi ayrı, ebelerin görevi ayrı, öyle söyleyeyim. Eee,
Ama eskiden
Ee,
görev.
ebe vardı yani köylerimizde, e,
on numara festival düzenliyor.
Evet, hâlâ var.
doktorlarımızın ulaşamadığı yerlerde ama şimdi artık aile hekimlerimiz var.
Hâlâ. Haklısınız. Doğumların, eee, kadın doğum hekimlerinde yapılıyor ama ebe takibi her zaman ve her yerde hâlâ geçerliliğini koruyor.
Bayık.
Ebemiz değerli.
Yunus.
Ebeler.
Evet, kesinlikle öyle.
Biraz ses aç.
Peki siz neler yapıyorsunuz İpek Hanım?
Şimdi ben, e, evet, boyozları <laughs> güzel yedik.
Az önce boyoz yediniz, gördük.
Yarın da boyoz yapımı yapacağız.
Evet.
Ee, ben on üç yıldır özellikle temelde özel eğitim ve gereksinim duyan çocuklarla, özel çocuklarla aslında gelişim takibi olarak çalışıyorum. Ee, bunun sonucunda anne baba okulunu kurdum iki bin on yedi yılında. İstanbul'da kurmuştum. Bu sene artık İzmir'deyim.
Aslen nereliyiz?
İzmirliyim. Aslen İzmirliyim.
İstanbul'da ne işiniz var doktor hanım?
Ee, mezun olunca İstanbul'a gittim. Orada bu süreç bunu gerektirdi. Ee, ve oradan bana tabii ki kazanımı çok fazla oldu. İşte iki bin on yedide kurduğum P G E M sistemi var. Az önce sağ tarafta da standımız var Starbucks'ın önünde. Çocuk etkinlik alanı olarak. Ee, P G E M aslında açılımı şu: Psikolojik gelişimsel erken müdahale sistemi. Yani biz doğuma hazırlık, yani gebelikten ergenliğe kadar anne baba danışmanlığı sağladığımız bir merkeziz. Yani siz çocuklarınızı yetiştirirken bu süreçte biz sizin üçüncü gözünüz oluyoruz. Yani sizin merak ettiğiniz aslında sadece çocuk odaklı değil, ebeveyn ve yetişkin olarak ben aslında neye ihtiyacım var? Çocuk yetiştirirken çocuğumun hangi alanda nasıl desteklemeliyim? Ama ben anne babamdan da aslında neleri aktardım? Kendimde neyi dönüştürmem gerekiyor kısmını aslında baz aldığımız aynı zamanda bir kişisel gelişim merkezi.
Yardımcı kol diyebiliriz. Anne babanın yardımcı.
Aynen. Biraz bütüncül. Yani sadece ne çocuk ne sadece yetişkin. Yani aslında yetişkini temelden biz odak alıyoruz. Yani öncelikle, e, hani o yüzden hani ebelerle, kadın doğum uzmanı farklı daldaki, branştaki arkadaşlarla da bu yüzden uzmanlarla çalışıyoruz. Çünkü temelimiz önce iyi bir çocuk yetiştirmenin ana kaynağı, hatta bunun, e, isimlendirmesi var. Etkili ebeveynlik, pozitif ebeveynlik, doğal ebeveynlik, birçok, e, versiyonlarını duyabilirsiniz. Ama bunun esas anahtar noktası ben ebeveyn olarak aslında özünde ben nasıl bir ebeveynim? Yani annemden, babamdan aldığım aktarımların dışında onları bir yere koyalım. Ben onlarla ayrımlaştığımda ben aslında nasıl bir ebeveynim kısmı oluyor. Şimdi ben bu ebeveynlik kısmında, e, daha çok biraz daha hem biraz spiritüel, hem biraz beslenme, hem psikolojik ayağı, fizyolojik gelişimleri biraz bütüncül baktığımız, yani holistik psikoloji dediğimiz kısmında odaklandığım bir çalışma alanım var. Şimdi bugünkü bu etkinliğimizde de Emre Hanım sağ olsun güzel ikinci bir festivalin daha, e, Mavi Bahçe'de yapıyor. Şimdi biz de burada çocuk etkinlikleri, hem sizlerle tanışmak için etkinlik sponsoru bu anlamda olduk. Ee, buradaki söyleşimizin esas noktası çocuklarda aslında nasıl sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırabiliriz?